Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dünyayı yok etme oyunu oynuyoruz. Evet, duyduğunuz gibi şu an önünüzde gelen istediğim gezegene tıkladığım gezegen, onu parçalayacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi ilk önce bir, bir kendimizden başlayalım arkadaşlar. Eğer eviniz dünya yanarsa korkmayın. Şimdi arkadaşlar burada bir sürü eşyalarımız var. Bir füze var, binler var, U F O var. Of, bunlar ne abi, adama bak. Bu neymiş? Aha, ne oldu? Oha, bu ne? Oha. Oo, abi. Parçalandı dünya. Bu ne? Ay, yolluyorum bir sürü bir sürü, her yere bastım, her yere bastım, her yere, her yere. Iy, bu ne lan? Uf, bir sürü yolladım. Bir daha topot yollayın şuraya. Aha. Abi bu ne? Abi oyun harika. Başka ne yapayım? Oha. Oha. Abi dünyada adamları. Abi. Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyorum. Ve meteor taşını gönderiyorum abi. Abi bu ne? O ay gibi anasını. Ay gönderdik. Buradan çıkacak mı? Buradan bir yerden çıkacak o. Oğlum hava katmanımı. Abi. U F O göndereyim. U F O varmış yani. Aynen. Aha dur, ben bunu göndermeyeceğim. Şurada çok bir şey dikkatime takıldı. Bu ışın, ışın ne? Abi arkadaşlar daha sizin eve gelmedik galiba, yanamadık. Şu an Amerika'yı yakıyoruz. Ardından Malkara'ya, sonra İzmir'de, sonra İstanbul'a, sonra tapu papu. Abi şu yer hadi lan, hep aynı yere tutarsam ne olacak? Hiçbir şey. Çünkü şu kırmızı ışın abi. Bu ne lan? Abi altta kim var? Biz sabah olduğumuza göre altta Amerika var. Hadi bakalım Amerikacı. Uf. Ne? Ne oldu lan öyle? Oha. Bu neymiş? What? O ne öyle, ona ateş edeceğim. Bomba mı acaba? Abi! O ne lan öyle? Abi şuna bak. Oha, kara delik ne lan? Oğlum kara delik dünyayı yutar lan. Full. Bakalım ne yapacak? Abi yok artık. Oha dünya. Şu an dünyada tek kalan kişi sıfır kişi kaldı. Ama ben yaşıyorum kardeşim. Böyle şey mi olacak? Yıldırım at şuraya. Abi dünyada şu anda arkadaşlar Arkadaşlar görebilirsiniz. Alttan yazıyor. sıfır M yazıyor. Arkadaşlar şu anda burada yaşayana helal olsun diyelim. Güneş nerede? Böyle güneşe. Arkadaşlar bakın buradan başka bir gezegen seçeceğim. Aa bu ne? Weird World. Oh. Abim. Arkadaşlar pardon, o reklam çıktı. Neyse. Abi bu ne? Şuraya bir meteoru göndereyim de. Ay şunu göndereyim de akılları başına gelsin. Bakalım şunların. What? O bir meteor taşı delindi lan. Ne oluyor buna? Anana. Ne oldu? Aa, bunda koruma var lan. Buna hiçbir şey yapılmıyor. Koruma var. Ee, böylese nasıl yeneceğiz lan biz burayı? Kara delik gönderdik. Kara delik de bir bok yapamadı lan. Hiçbir şey. Abi U F O göndereyim birkaç tane, bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. At at at. Abi koruyor lan kendini öküz gibi. Nasıl koruyorsun? Ne oldu ne oldu? Vurabiliyoruz mu acaba? Şimdi vuralım. Ee ne olacak? Bu ne lan? Koruma diye bir şey gönderdim ben. Ana bunlar koruma. Abi hiçbir şey olmuyor lan. Ana. Oha ne oluyor lan buna? Aa. Aa şimdi niye yandı? Ana galiba birkaç süre sonra koruması geçiyor. Zaten öyle olmalı abi. O zaman nasıl kıracağız lan dünyayı? Birkaç süre sonra geçtiği için ben şunları alıyorum. Abi bunlar ne böyle kocaman şeyler gidiyor. Ben niye ancak U F O gönderiyorum? Şu şu an altlar bayağı az kalmış. Dur hadi kara delik çabuk hadi. Bak süremiz var hadi. Yine kesin gelir bak. Oo! Abi şu gönderdiğim kayalara bak. Orada insan hayatta mı kalacak? Üf be. Üf. Abi şuraya bak. Adam hayatta kalsın, ben ne diyeyim var ya burada. Alt kat gitti beyler. <laughs> Abi bu ne? Başka ne de acaba başka ne denemedik? Her şeyi denedik yani biz şu anda. Ha bak bunu denemedik. Oo sonunda füze var. Evet evet evet. Au. Çok kötü çok kötü. Korumaya aldı galiba.
Alamamış. O koruma ne bokuma işe yarayacak. Oo. Şu anda arkadaşlar sıfır kişi yaşıyor. Dünya delindi lan. İçi delindi lan. Oha. Yok edeyim mi? Full sadece yok edeceğim. Edeyim bakayım. Bu katmanlar da kırılsın. Şuraya koyayım artık. Koy koy koy. Oha artık error veriyor oyun. Vur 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 vur. Abi yıkıyorum şu anda ciddi ciddi. Ne diyeyim yani daha. Burada hayatta kalana ne diyeyim abi? Allah Allah. Oğlum var ya burada Tazmanya kurdu bile hayatta kalamaz lan. Oğlum zaten nasıl kalacak oğlum? Güneş sayende adam ol ha bak. Ama güneşe sıkamıyoruz mu biz? Ta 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 ta. Yolu abi dünya delindi lan. Uf. Abi başka şeye geçelim. Oyun harikaymış. Şu an favori oyunum. Ne oynayayım başka? Şu pembe mi? Ana. Selamünaleyküm baba. Vız tamam ya. Bunlar normal dünya ama. Ama ama çok rahat ya. Şuradan şunları böyle ordusunu göndereyim. Vırr. Abi bu ne? Üf, şunları düşünsene. Burada kim hayatta kalabilir? Abi şimdi düşün bak. Böyle bir olaydasın. Boku yersin şimdi yani. Normalde boku yersin. Ama diyelim biz seni şu yaptık, bu yaptık. Döndüre. Alttan şöyle bir tane koyayım mı alttan? Puf diye. Of. Abi yalnız o koruma. Uf uf uf. Aa çok rahat çok rahat. Abi üf kara delik kara kara. Oha bir sürü gönderebiliyormuşum. Oğlum ben göndersem gönderirdim lan. Uf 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 hallettim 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 hallettim. Yıllarım götür. Abi oyun bayağı bir sardı bak. Oyun şu ne? To oha alevli met. Abi önümü göremiyorum. Şu anda sıfır kişi hayatta arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda sıfır kişi hayatta. Ve başka neyi denemedik? Başka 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 başka. Hades ne lan? Ya üf, yine aynı reklam. Evet arkadaşlar böyle bir dünyaya geldim. Ve senin işin bitti. Lan bunun etrafında şeyler, taşlar uçuyor lan. Lan o taşların hepsi sana değse ne olur ha? Aa! Abi şu kara deliğe iyice yaklaşın. Ve ortasına odaklanın. Neler olacak bakalım, bir yere bakalım. Abi şu etrafındaki taşları al, yoksa sinirimi bozuyor, yoksa daha çok vururum, elektrik şok. Abi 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 ne yaptın? Bir tane daha topot göndererek şuraya. Abi bu ne? Arkaya şuraya şöyle tamam. Lan sıfır kişi öldü. Oğlum burada hiç kimse yaşamıyormuş ki lan zaten. Ana kimse yaşamıyormuş lan. Of ahtapot soktu lan.
Şunu da şu dev adamı göndererek. Üf abi adamın tipe bak. Şu bir koysa bize uçuyoruz. Ah, öldü lan her. Öldü. Dünya öldü. Evet başka Mars. Mars babacığım. Bak bir vuruşta gider bak bu Mars şimdi. Küçücük şeysin kardeşim. Şimdi küçücük şeysin. Bize ne hava atıyorsun? Aha bunlardan bir sürü gönderdim. Abi sizden kaç tane ver abi? Yapmayın abi. Of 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 Mars ne geçmiş olsun. Geçmiş olsun, geçmiş olsun Mars'cım baba. Hep canavarlarla yok edeceğim buraları. Hep canavarlarla. Ve buraya da bastım ve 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 her yerini ahtapot, her yerini ahtapot. Altlar ama çok boş kalmış be. He, solucanlar gidin. Solucanlar. Bir tane daha gelecek çünkü. O kadar uzun ki. Üst katını abi hiç hasar verememişsiniz. Hiçbir bok yapamıyormuşlar lan. Bu ne abi? O kadar canavarsınız lan siz. Uzayda uçan bir ahtapot ve canavar. Şuraya bir tane ay göndereyim. Al lan, al lan. Üf, aylardan kaç tane gönderdik abi? Bir sürü bir sürü bir sürü daha gönder. Üf, üf, üf. Delik deşik ettik be Mars'ı. Siz de içini yiyin böyle ya. Üf, yanmıyorsunuz mu lan siz içindeki o katmandan? Sıcaklıktan magmadan. Oğlum yanardağ yok mu lan hiç? Oğlum Mars lan burası. Dünya sanki ne diyorum lan ben, ne diyorum oğlum. Şimdi ve şu taş ordusunu göndermek çok hoşuma gidiyor. Of ya abi ya şunlara bak. Ve sıfır kişi hayatta arkadaşlar şu anda. Telefon numarası. Ya of abi ya aynı reklam çıkma. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Burada bayağı bir insan yaşıyormuş ha. Burada ne insan yaşıyor lan? Oo! Aa, çok rahat, çok rahat. Aa, çok rahatladım abi oyunda ya. Uf, çok rahatlatıcı abi. Siniriniz varsa eğer bu oyunu oynayın bak. Sinirlenirseniz bu oyuna giren. Uf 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 her yandan lan. Ben buraya az önce ne gönderdim? Ben bu katmanı açmaz mıyım ben şimdi? Hadi bakalım. Alttan da şu ahtapotu yallah. Oh, evet sıfır kişi hayatta yine. Evet şimdi başka ha Hades denemiştik değil mi? Evet yok Hades'i denedik.
Grand One. Ay mı lan bu? Oğlum ay bak. Küçücük şeysin. Kendinden sana gönderiyorum. Ve kendinden sana geliyor. Aycım. Aycım. Arkadan da bir tane göndereyim. İf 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 if. Aycım sen küçücük şeysin lan. Bu ay inşallah. Yanlış bir. Aynen sıfır kişi yaşadığına göre. Arkadaşlar burada hiç kimse yok. Normal ay. Astronot olan, olanlara geçmiş olsun. Artık astronot değilsiniz kardeşim. Şimdi. Ay, ayın gözlerine bak. Bir sürü bir sürü gözleri oldu. Yıldırım yıldırım. Yıldırım. Şu elli abone özel video gelecek. Bir tane daha like gelirse elli abone olacağız arkadaşlar. Abi what? Artık ayın parçalarını da bulamazsınız. Ay diye bir şey kalmadı abi artık dünyada yani. Ay diye bir şey. No. Lan. Yok oldu lan. Abi ay yok oldu. Şu, abi şu parçalar da gitsin ya. Ben hiç istemiyorum ki böyle bir şey. Hiç parçası kalmasın. Bak ayın bile parçası kalmayacak kardeşim. Hiç kalmasın lütfen lütfen bak. Ama ben ne boklayırım. Ha dur. Kardeşim bir gelir misin? Şuraya bir tane yumruk istiyorum. Oğlum gelsene Remzi. La! Ulan be. Neyse bir iki parçasını bulursunuz yani. Reset plane. Brose kaldı. Arkadaşlar Bros. Of ya. Evet bakalım şimdi ne oluyor. Oha lan oyun ne güzelmiş. Oh bu oyuna bak ne güzel lan bu oyun. Ben bu oyunu yüklerim sonra neyse. Şimdi bu, bu daha güzel ama oldu. Bak şimdi şu, lan ne ara bir şey gönderdim lan ben. Sadece burayı ahtapotla yırtacağım. Ahtapot ile ahpatop ahpatop ahtapot ile. Şimdi bu ne? Oha. Aa havayı şey yaptım bak yeşil. Aha artık arka plan yeşil başka bu var. Ha çöp sıradan. Bu ne? Ha çöp sıradan. Ha çöp sıradan. Tamam bak bu çok güzel. Hadi bakalım. Burada kimse yaşamıyormuş ki lan zaten. Oh, oh. Böyle bir şey sizi kaptığınızı düşünseniz abi. Mideye indirecek yani sizi. Ciddi ciddi ciddi. Bu ne abi göz. Vay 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 vay.
Vay be, adamın son haline bak. Adamın. Aa, böyle bir şey de var. Oha ne güzel. Brr, abi. Abi şu ahtapotlara baksanıza be. Abi taramalı tüfek gibi tarıyorum. Ben şu lazerden yapayım en iyisi ona. Abi oyun kasıyor lan. Telefon bozulacak şimdi. Oğlum şu ahtapotlara bak lan. İşinizi halledin oğlum. Abi ne güzel lan. Oo ne güzel. Ben buradan parçalarını da bırakmayacağım ki. Bak burada daha kolaymış. Tamam kırmıyor lan bu. Ne koysak? Abi dur şu dev adamlardan koyayım birkaç tane. Değil mi dev adam? Evet abi. Selamün aleyküm. Kardeşim çok şanssız bir dünyasın sen. En şanssızlarsın bak. Senin üzerinde şey denedim. Çok şanssız. Ay şu yumrukları düşünsenize abi. Biz daha bir tanesini yazıyoruz. Evet görelim lütfen. Abi şu adamlara bakar mısın? Abi oyun kasıyor. Vuramadılar adamlar bir türlü. Abi vursanız oyun kasıyor lan. Abi oyun kastı, oyun kastı, oyun kastı. Abi, abi, abi. Ey şadi. Kardeşim bence sen bize karışma. Daha karışıyorsun bak. Ayıp oluyor. Buraya da dev adam dur lan. Dev adam niye yok? Ben en iyisi sana. Buldum ha. Gel. Gel gel bak. Ben sana göre tam en iyi şeyi buldum kardeşim. Şimdi boku yedim bak. Gel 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 gel. Şöyle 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 alttan bir tane yapıştıracak bak sana şunlar. Tamam oğlum bak yavaş ama bak çok hızlı değil. Evet hadi bakalım sizin göreviniz budur. Hadi bakalım tarıyorum şu an. Abi yok olsun ya. Yok et abi bir kere adam oyunu yapımcısı. Abi şunlara bak. Üf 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 hadi. Abi artık böyle bir şey kalmasını istemiyorum. Böyle bir şey olmayacak artık oyunda.
Abi şunlara bak. Abi. Abi insan olmayan varlığa acıdım lan. Abi aralarından geçiyor ya bak. Gördün mü? Patlasanız oğlum. Lav. Hadi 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 patla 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 gözünü seveyim patla. Abi ne yaparsanız yapın en azından iyileşin abi. Şu dünyayı yok edeceğiz. Abi hadi lan oğlum hallet. Halledin var ya videoyu bitireceğim lan. Oha ne oldu lan? Oğlum dünyaya ne oldu abi? Dünya abi ne oldu lan buraya? Abi. <gasps> Abi. Ne diyeyim lan artık? Abi varlık diye bir şey kalmadı. Arkadaşlar yok oldu. Şu anda hiçbir yerde parçası yok. Arkadaşlar bütün şeyleri denedik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.